Esrarengiz Kasaba seviyorsanız ya da sevmek istiyorsanız ya da daha fazla bilgi almak istiyorsanız bu videoya öncelikle hoş geldiniz. Ben Emrah. Esrarengiz Kasaba benim için inanılmaz değerli. Çünkü çizgi dizilerini tekrar tekrar izledim ve sanki her izleyişimde de orada yaşıyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden kasaba benim için heyecan verici. Ee, ve şimdi sizlere de Esrarengiz Kasaba ile ilgili kitaplarımı göstereceğim. Ve hatta e, muhtemelen bu seri biraz daha devam edecek. Çünkü Instagram'da takip ettiyseniz böyle Dipper'ın şapkasını falan boyamak istiyorum. Saatini yapmak istiyorum. Hatta onunla ilgili figürler satın aldım. Onları da size göstermek istiyorum. Şimdi hiç vakit kaybetmeden biraz kitaplarını inceleyelim. İlk kitabımız Esrarengiz Kasaba'nın Kayıp Efsaneler kitabı. Bu bir çizgi roman ve içerisinde dört farklı hikaye barındırıyor. Yani bildiğimiz çizgi diziden farklı olarak işlenmişler. Dört farklı hikaye. Birincisi yüzleşme, ikincisi çizgi romanlar gelsin, üçüncüsü boyuta takılma ve son hikayemiz ise Pines Kardeşler Gizemi. Bu çizgi romandaki çizimler bayağı hoşuma gitti. Güzel renklendirmişler ve baskı kalitesi gerçekten çok hoş olmuş. Bu çizgi romanlar gelsin bölümünü çok merak ediyorum. Baksanıza. <laughs> Burada Gideon var. Burada Dipper var. Stan amca. Anime tarzı çizim çok iyi olmamış mı? Mabel aşırı tatlı duruyor. Bayıldım yani. O yüzden bu bölümü bayağı bir merak ediyorum. Yani Esrarengiz Kasaba'nın zaten bu farklı olayını aşırı seviyorum. Asla sınırlı kalmıyorlar. Bu çizgi romanı henüz okumadım ama çok okumak istiyorum çünkü aşırı tatlı duruyorlar. Çizgi diziyi tekrar izliyordum. Dedim ki bölümleri bitirdikten sonra artık yeni bölümlerini okurum. Çizgi dizinin yeni bölümleri gelmediği için haliyle özlem duyuyoruz. Bence bu bizi biraz olsun tatmin edebilir gibi geliyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama böyle parlakça Bill'in ikonu koyulmuş. Güzel. Bunu en yakın zamanda okuyacağım. Sonra elimizde böyle sert kapak iki tane kitabımız var. Bunlardan bir tanesi Çifte Dipper. Bunun içerisinde iki tane macera var. Hatırlarsınız Dipper'ın kendini çoğalttığı bölümdü fotokopi makinesiyle. O bölüm çok eğlenceli bir bölümdür. Ee, diğer bir hikaye ise Mabel'ın Gideon'la çıkmasını anlatıyor. Hatta Mabel onunla çıkmak istemediğini söyleyemiyordu ve araya Dipper giriyordu. Onun haricinde kitapla ilgili şunu söyleyeyim. Baskı gerçekten çok güzel. Sert kapak olması çok tatlı. Çizgi roman değil, onu öncelikle söyleyeyim. Aslında o bölümün bir resimli kitabı gibi düşünün. İçerisinde küçük küçük böyle resimler var ama daha çok içeriği yazılar oluşturuyor. O yüzden bunu da e, merak ediyorum. Aslında bunu okumak değişik bir tecrübe olacak. İkincisinde ise zamanda yolculuk bölümü var. Sanırım benim en sevdiğim bölümlerden bir tanesi. Hatta en üstte falan geliyor olabilir. Çünkü burada Mabel e, Paytak'la tanışıyor. Daha Paytak'la tanıştıktan sonra Dipper'la beraber e, zaman metresini buluyorlar ve on, onunla beraber böyle zamanda yolculuk yapıyorlar. O bölümü de hatırlıyorsunuzdur belki. O bölümü aşırı seviyorum çünkü Paytak'la tanışması ve hani Mabel'ın aslında Paytak'ı ne kadar sevdiğini göstermesi falan aşırı eğlendiğim bir bölümdü. O yüzden bunu da okurken muhtemelen çok e, keyif alacağım diye düşünüyorum. Hemen ikinci bölümde ise yine Paytak'la alakalı bir bölüm var. Eski çağlardan kalan uçan bir dinozor Paytak'ı kaçırıyordu ki Mabel Stan amcaya Paytak'ı halbuki e, emanet etmişti. Onun macerasını anlatıyor. O bölüm de çok eğlencelidir. Hatta ve hatta Paytak'ın efsane bir duruşu var. Normalde Stan amca ben yem olmayayım sen yem ol diye böyle Paytak'ı ileri itiyordu ve Paytak'ın şöyle bir arkaya doğru döndüğü bir sahne vardır. Onunla ilgili böyle bir sürü stickerlar, wallpaper'lar falan yapıldı. Çok güzel bir bakışıydı o. Bunu da çok merak ediyorum. Bir sonraki kitabımız Dipper'la Mabel'ın Zaman Korsanları Hazinesinin Laneti. Evet, bu bir maceranı kendin seç kitabı. Eskiden bu tarz hikayeler aslında çokça vardı. Hatırlarsanız böyle hikayeyi okuyorsunuz. Hikayeyi okuduktan sonra size iki bölüm sunuyor. E, atıyorum işte Mabel'ın yukarı gitmesini istiyorsan kırk dörde oku ya da Dipper'ın geri dönmesini istiyorsan otuzuncu sayfaya oku gibi. E, bu da aslında tam olarak öyle bir kitap. Ve bunun içerisinde gördüğünüz gibi e, resimler var ama resimlerimiz böyle renkli, çok güzel. Böyle özellikle hani farklı hikayeler okumak bence çok keyif verecek. Ben çok merak ediyorum. Bakalım benim, benim seçtiğim hikayeler nasıl olacak? Mesela şuradan bir tanesinin örneğine bakalım. Diyor ki dinamitleri kullanarak mağaranın girişini patlat. Sayfa seksen beş. Maden arabasıyla kaç. Sayfa yüz seksen dört diyor. Mesela yüz seksen dörde gidersek maden arabasıyla kaçacağız. Ve maden arabasıyla kaç. Direkt burada görselini de görebiliyorsunuz. Mabel ve Dipper'la kendi maceramı yaratacağım. Bence efsane bir şey. Benim için çok mutluluk verici. Burada bir de posterimiz var. Ve burada böyle zamanla alakalı zaman bebek var. Burada bir poster var. Çok güzel değil mi? Baksanıza. Aşırı tatlı. Ve hemen arkasında <laughs> muhtemelen bu da kitabın içiyle alakalı bir poster. Ee, aranıyorlar Mabel'la Dipper ama böyle korsan şeklindeler. Mabel'a bayılıyorum. <laughs> Bir sonraki kitabımız. Aslında bu bir etkinlik kitabı. Dipper'ın ve Mabel'ın gizem rehberi ve aralıksız eğlence. Aslında şöyle bir konsepti var bunun. Farkındaysanız Dipper'ın gizem rehberi yazıyor ama sonra buraya Mabel katılmış. Mabel ile aralıksız eğlence diye buralara böyle simli olarak yapıştırmışlar. <laughs> Çok güzel yani hani tam Mabel'ın yapabileceği bir şey olmuş bu. İçerisinde de şöyle eğlenceli etkinlikler var. Yani oyunlar var. Ondan sonra çizebileceğiniz yerler var. Not edebileceğiniz yerler var. Hatta en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi aslında istersek gizem sertifikamızı alabiliyoruz. Hatta ve hatta tabii ki Mabel durur mu? Asla. Eğlence sertifikası aşırı güzel duruyor. Ben buraya ismimi yazmam lazım çünkü ben eğlence sertifikası almak istiyorum. Aslında gizem sertifikası da almak istiyorum. Of, çok kararsız kalıyorum. Ayrıca bir tane de posteri var. O posteri de hemen göstereyim size. Şöyle bir e, Esrarengiz Kasaba'nın haritasını görüyoruz. Ve asıl arkasındaki post, poster çok güzel. Several Times'ın posteri var. Mabel'a imzalı.
Mabel'ın bunu gördüğünde çıldırabileceğini tahmin edebiliyorsunuz herhalde. O bölüm de aşırı eğlenceliydi. Çok güzeldi. Burada da işte size çizebileceğiniz yerleri gösteriyor. Ya da işte kız kardeşiniz şekil değiştiren mi yoksa gerçek kız kardeşiniz mi diye böyle bir oyun kısımları falan var. Benim çok hoşuma gitti. Bence siz de buna bir bakabilirsiniz. Bir sonraki kitabımız yine çizgi roman ama kocaman. Baksanıza dev gibi yapmışlar yani. Çok hoşuma gitti. Esrarengiz Kasaba kısa kısa olarak geçiyor. Acayip ötesi maceralar diyor. Hemen şöyle içeriklerini göstereyim. Aslında böyle büyük olması bayağı hoşuma gitti çünkü kocaman gözüküyorlar. Ya çok güzel. Yüzümü böyle yapmak istiyorum. Çıkartmalarla doldurmak istiyorum Mabel gibi. Bu da eğlenceli bir çizgi roman. Ve sıra geldi sandığıma. Evet. Esrarengiz Kasaba sandığı çok güzel değil mi? Yani bu sandığı görür görmez dedim ki bu sandık benim olmalı. Bu tarz şeyleri zaten çok seviyorum. Ama bir de Esrarengiz Kasaba ile ilgili olunca zaten direkt vuruluyorum. Bakın özellikle arkasını göstereyim size. Mesela yanları da böyle. Böyle. Her seferinde baktığımda mutlu oluyorum. <laughs> Aşırı seviyorum bu kutuyu. Çok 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 güzel. Şimdi içine bakalım. İçinde beş farklı çizgi roman var. Öncelikle ilk başta posterimizi göstereyim. Bir tane büyük posterimiz var, kocaman. Gizemli Kulübe'nin kocaman bir posteri var. Önde de Stan amca duruyor. Çok güzel değil mi? Bayıldım, bayıldım. Sadece posterlerin şöyle kırılması çok hoşuma gitmiyor. Ama olsun. Yine de çok güzel duruyor. İçerisinde çizgi romanlar var dediğim gibi. Ve bunlar e, yeni hikayeler değil, çizgi diziden alınmış hikayeler. Mesela bu ilk bölüm, hatta hatırlarsanız cücelerle olan bölüm. Ve size şunun iç kısmını da göstereyim. Şöyle bir e, çizimleri var. Aslında o bölümleri tekrardan çizgi roman olarak okuyoruz. Burada bir, iki ve üçüncü bölüm var. Cilt iki geliyor. Hemen burada yine. Bunda da tahmin ettiğim üzere herhalde üç, dört, beş şeklinde gidiyordu. Bu da yine aynı şekilde baskısı böyle. Arka kapakta Mabel var. Ve üçüncü cildimiz var burada. Bu görsele bu arada gerçekten bayılıyorum. Jingle biter bitmez fotoğraflar geliyor ve en son bu fotoğraf geliyor. Hatta ben bu fotoğrafın çıktısını alıyorum. Çünkü bunu böyle çerçeveletip asmak istiyorum. Çünkü burada hepsi var. Yani hepsi yok ama yine de e, oldukça hoşuma gidiyor. Bu da dördüncü cildimiz. Arkada da Stan amca var. En sonuncu da beşinci cildimiz var burada. Hatta bakın burada da Patron Mabel görseli var. Burada da diğer devam eden bölümler var. Yani çok güzel çünkü okuduktan sonra bile aslında koleksiyonluk bir ürün. Yani şu kutuya bile ben direkt e, tavalıyorum. <laughs> O yüzden benim için çok güzel. Ve asıl son bombaya gelelim. Tabii ki günlük üç. Bu günlük üçü zaten biliyorsunuz. Bu Dipper'ın Esrarengiz Kasaba'da ilk bölümde bulduğu kitap. Hatta yazarını böyle sezon boyunca sürekli arıyor ve çok merak ediyor. Çünkü Esrarengiz Kasaba ile ilgili bütün esrarengiz olaylar bu kitapta mevcut. Ve haliyle Dipper her karşılaştığı olayda bu kitaba başvuruyor. Çünkü bir nevi çözümlerini burada buluyor ya da ne olduklarını. Kitabı ilk gördüğümde direkt dedim benim olmalı, çünkü kendimi orada, yani Esrarengiz Kasaba'nın içinde hissedebilecek en güzel şeylerden bir tanesi o. Çünkü çizgi dizinin içerisinde ve ilk aldığımda da zaten çok mutlu olmuştum. Biraz erteledim almayı ama keşke daha erken alsaydım. Onun dışında bu arada baskısı inanılmaz güzel. Böyle şöyle bir baskısı falan var. Çok kaliteli basılmış. Size göstereyim. Bunu hani detaylı olarak belki çok sonra inceleyebiliriz ama gerçekten çok iyi bir baskı ve çok güzel. Baskıları böyle gerçekten çizgi dizide var olan sayfaları görüyoruz. Hatta ben bir ara ilk bunu aldığımda bölümleri tekrardan izlemeye başladım. Dipper'ın e, açıp okuduğu her bölümü ben de açtım ve onunla beraber okudum ve izledim. Aşırı keyifliydi. Çünkü aynı sayfayı açıyorsun Dipper'la beraber ve oraya bakıyorsun. Ve çok güzel bir eğlenceydi benim için. Bir de şöyle bir durum olmuştu. Ben bunu ilk aldığımda Instagram'da gösterdiğimde insa- e, takipçilerim şunu yazdı. E, abi işte mavi ışıkla bakınca işte e, gizli yazılar gözüküyor mu? Aa dedim, benim böyle bir şey aklıma nasıl gelmez? Hemen denemeliyim. Sonra mavi ışık yok tabii, ekrandan bulmaya çalıştım. Sonra bir tane lambam vardı, onunla denemeye çalıştım. Tabii ki yokmuş. Çünkü e, aslında durum şöyleymiş. Bunu yurt dışında basıldığında iki baskı yapmışlar. Bir tanesi bin tane basılmış ve o mavi ışıkla tuttuğumuzda e, gizli yazılar gözüküyor. O kadar basılmış. E, haliyle bizde yok. E, ve alamadık. Hatırlıyorsanız hatta çizgi filmde de burada da böyle büyüteci vardı. Ondakinde büyüteç de vardı. Neyse, en azından Beta Kids yayın evi bizi böyle güzel kitaplarla buluşturdu. Onlara da ayrıyetten teşekkür ederim. Bence çok güzel, siz de bakabilirsiniz. Esrarengiz Kasaba kitaplarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bununla ilgili üç tane daha kitabım var. Onları aldım. Hatta kargoda şu anda. E, bir tane boyama kitabı, e, iki tane de yine okuma kitabı var. Onları da yine size YouTube'da göstereceğim. E, bu arada siz de Esrarengiz Kasaba'yı seviyor musunuz? Onunla ilgili fikirleri yoruma yazabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.